Yatırdım anne. Uyu şimdi, tamam mı? Bu ara azdı yine öksürüğü.
Gelir şimdi babanız.
Babam o akşam gelmedi. Ertesi akşamda. Babam iki hafta sonra her zaman geldiği gibi geldi.
Eyşan!
Babam geldi.
Eyşan!
Bahar, baba geldi baba.
Eyşan! Eyşan!
Baba?
Gel kız. Minik kelebek. Canım benim. Kız bir bakayım sana şöyle. Sen büyüdükçe ne afet bir şey oluyorsun kız böyle. Ha? Hadi atla arabaya da bir tur atalım şöyle. Ha? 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 Bu da büyüdükçe anasına benziyor tıpkı. Gel bakayım buraya kız. Gel bak. Gel. Gel. Kaçma kız, tanımadın mı babanı? <laughs> Tanımadı. <laughs>
Serdar.
Rahime. Nasılsın? Dökülüyorum be Rahime. Şöyle bir sıcak suyla leğen hazırlasan da. Ya o aceleyle böyle apar topar sana da bir şey almayı unuttum ha. İşte benim bu aptal kafam.
Olsun, sen geldin ya.
Canım benim ya. Biz Eyşan'la şöyle bir turlayıp gelelim, oldu mu? Ha, sen sıcak suyla leğeni unutma, olur mu canım benim?
Annemi sonra da gördüm. Ama en son böyle hatırlıyorum. Biz giderken yanında Bahar'la bize bakıyor. Çünkü babam annemi işte böyle öldürdü.
Babam annemi ümitsizlikten, kederden, tekrar tekrar ihanetten, yerine getirilmemiş vaatlerden, tatlı kandırmacalardan, fakirlikten. Yani kısaca babam annemi elini bile kıpırdatmadan sadece kendisi olduğu için kolayca ve kendiliğinden öldürdü.
Eyşancan. Aa, ne güzel bir kolyen varmış senin öyle. E, bu sene ne oluyor? İlkokul bitiyor galiba, öyle değil mi? Rahime hep derdi. Benim kızım öyle böyle akıllı değil. Belki İstanbul'da bir okul kazanır da yanına geliriz diye. Öyle bir şey ister misiniz? Bahar'la gelseniz İstanbul'a, bana arkadaşlık etseniz. Ha? Kız kıza. Ha? Ne dersiniz?
Ne oluyor Eyşan burada?
Ben de Eyşan'a şey diyordum. Belki biraz benle kalmak isterler.
Nasıl yani senle?
Sen yoksun ya, iş icabı. Evde çok canları sıkılmasın, anneleri gibi.
Nüket Hanım, Eyşan'ımın annesine benzer hiçbir yanı yok. Değil mi Eyşan'ım?
Bilir misiniz? Babalar kızlarına ellerini uzatırsa kızları onları cehenneme kadar takip eder.
Bana bak, sakın ağlayayım deme. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Bir sen bir ben. Bak şu halimize ya. Bundan böyle canımız ne istedi hop onu yapacağız. Atlayacağız arabamıza, hop oradayız. Kimseyi sallamayacağız bundan sonra. Vuracağız dünyanın dibine. Sen de şu gözler var ya şu gözler. Bak yazıyorum aynen buraya. Sen de bu gözler olduktan sonra herkesi kandırırsın sen. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına.
Merhaba. Benim adım Ayşe. Bana yardım edebilir misiniz? Biz babamla İzmir'e gidiyorduk. Kardeşim hasta. Onu hastaneye götüreceğiz. Ama şey, ileride arabanın lastiği patladı. Babam yaşlı. Yağmur da yağıyor. Ben getirdim lastiği.
Ah canım, o koca şeyi sen mi taşıdın?
Senin babanda da hiç akıl yokmuş be kızım. Çıkılır mı o hurda arabayla yola? Kaç para istedi tamirci senden?
elli bin.
Yuh dolandırıcı. Tabii çocuğu küçük gördü ya kandıracak. Allah'tan insanlık daha ölmedi. Al bakayım kızım. Benden yirmi bin.
Merhaba, benim adım Neşe.
Babamın hayatta yapmayı çok iyi bildiği tek bir şey vardı. Babam, insanların güvenlerini kullanmayı biliyordu. Babam, iyi duyguları sömürmeyi biliyordu. Babam, insanların ne duymak, ne görmek istediklerini bir hayvanın avını sezdiği gibi sezebiliyordu. Ve ben avın önüne konan yemdim.
Pardon. İyi misiniz acaba? Ben Ahmet. Merhaba.
Merhaba, ben de Pınar. Ben acınası, sevilesi, kurtarılası küçük bir hediyeydim. İnsanlar bana inanıyor, bana tutuluyordu. Babamsa sadece bekliyordu. Zamanı geldiğinde cebimizde başkalarının paraları, saatleri, yüzükleri, yok olmuş hayalleri, başka avlar peşinde yollara düşüyorduk yeniden. Ya
Ulan kahpe, ulan mal! Gösterip gösterip sonra böyle iffetli tavırlar, namuslu haller. Kim o?
Baba.
Canım benim. İyi misin sen? Gel. Gel, gel bakayım. Ne yaptın? Yoldun mu herifi? Söylesene kız.
Evet babacığım.
<laughs> Sen var ya sen. İşte babasının kızı. Minik kelebeğim benim. Bir sen bir ben kızım. Söyle bakayım. Bu hayatta en büyük yalan nedir?
Aile.
<laughs> Aile tabii. Söyle bakayım, aile nedir? Aile en büyük iki yüzlülüktür. Evet. İki yüz.
Sakın hayatta gerçek yüzünü kimseye gösterme Eyşan. Senin kim olduğunu bir öğrenirlerse seni sevmezler. Seni hor görürler. Sevgi yalandır, yalan. Söyle bakayım. Sevilmek için ne yapacaksın? Ha? Sevilmek için.
Yalan söyleyeceğim.
Abla, gelecek misin peki?
Nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Durumu toparlayayım, seni de alacağım.
Abla, dikkat et. İyiyim ben.
Eyşan Eyşan.
Sevgi zayıflıktır, derdi hep babam. Belki haklıydı da. Yeniden başlamak istiyorsan güçlü olman gerek. Sevdiklerini unutman gerek.
Gözlerin hayat verir, aşkın ise eceldir. Hayırdır inşallah. Kim o?
Eyşan.